Evet, kayıttayız. Kaldırma kuvveti. Sıvıların ve gazların kardeşim kaldırma kuvvetini inceleyeceğiz bu bölümde. Şimdi bu tahta yüzerken bu demir niye batmış? Demirin ağırlığı daha fazla diye mi?
Evet.
Hayır. Küçük bir demir parçası da bıraksan batar. Büyük bir tomruk da bak, koskoca gemi milyonlar ton ağırlığında. Gross ton. Yani bunun ağırlıkla bilgisi yok. Öz kütleyle bilgisi var. Küçük bir tahta parçası da yüzer. Çok büyük bir tahta parçası da yüzer. Küçük bir demir de batar. Çok küçük bir demir de batar. Demek ki burada batıp batmamasıyla ilgili mevzu ne? Öz kütle veya yoğunluk. Şimdi eğer tahta bu durumdaysa tahta yüzüyor denir. Buna tahta yüzüyor diyeceğiz. Burada ise demir batmış diyeceğiz. Tahta yüzüyorsa demek ki tahtanın öz kütlesi sudan küçük ya da suyun öz kütlesi tahtadan büyük. D su büyüktür D tahta. Demirin ise öz kütlesi suyunkinden nedir? Büyüktür. Şimdi mesela bu gemi yapıldığı zaman şu gemi, bu geminin içinde demir de var, çelik de var değil mi? Ama yine de batmıyor. Niye? Çünkü içerisinde boşluklar var. Mesela sen şu demir parçasını eritip büyük bir küre yaparsan şöyle burada yüzebilir. Çünkü bunun içindeki büyük bir kısım ne oldu? Boşluk oldu. O zaman ne oldu öz kütle? Azaldı. Öz kütle de azaldığı için yüzebilir. Evet, işte mevzu bu. Suda yüzen tahta kayık, suda yüzen falan filan. Tabi geminin her tarafı çelik değil. Bu Arşimet amcamız da bunlarla ilgili çalışmalar yapmış diyoruz. O yüzden de Arşimet prensibi mevzuda önemli. Bir cismi etkiden kaldırma kuvveti cismin batan hacminden dolayı yerini değiştirdiği sıvının ağırlığına eşittir. İşte kral bir tane taç yaptırmış ya, bu vatandaşa vermiş. Demiş ki bu tacın saf altın olup olmadığını demiş bana ispat et, öğren. Fakat taç üzerinde hiçbir oynama yapma. Ne yapmış hamamda? Şöyle ağzı dolu, efendime söyleyeyim, küvet mi deriz artık bir şey içerisinde su varmış. Şöyle bir tası bırakınca bu biraz batmış ve su taşırmış. Orada diyorlar ki jeton düşmüş. Ha, ne oldu? Evet, lamba yandı. Işık verdi. Sonra pat patladı. Tekrar geldik, buradayız. Şimdi sevgili kardeşim, cisme etki eden kaldırma kuvveti diyoruz ki bak. Her zaman V batan çarpı D sıvı çarpı G. İşte cisim sıvıya ne kadar batmışsa o kadar hacim yer değiştirmiştir. Çarpı D sıvı yer değiştiren sıvının öz kütlesi, yani M eşittir D V. Mübarek deve, dokuzuncu sınıftan hatırlıyoruz.
M çarpı G de bize neyi verecek? Cismin ağırlığını verecek. Ya da işte her neyse. Burada ne? Taşan sıvının ağırlığı ya da yer değiştiren sıvının ağırlığı diyoruz. Bu her zaman geçerlidir. Demek ki cisme etkiden kaldırma kuvveti ister bassın, ister yüzsün, ister askıda kalsın. Bizi ilgilendirmez. Bak, V batan çarpı D sıvı. iki V batmışsa iki F, iki V batmışsa iki F, V kadar batmışsa F. Yani bu cisim batmış diye buna etkiden kaldırmak kuvveti daha küçük. Yüzüyorsa bunu etkiden kaldırmak kuvveti daha büyük. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Kardeşim. Ne yapacağız? Burada ve batanlara bakacağız. Ve batan çarpı D sıvı çarpı G. Ha, burada canım ciğerim ileriki birazdan göreceğiz. Eğer cisim yüzüyor ya da askıda ise kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. Örneğin bunun ağırlığı G ise bunun ağırlığı iki G. Bunun ağırlığı ise iki G'den daha büyük. Niye? Çünkü bak iki F'e iki G dedim, kaldıramamış. O halde bunun ağırlığı örneğin üç G olabilir. iki G'den daha büyük ama. O kesin. Evet, cismin batan hacmi su içerisinde veya sıvı içerisinde kalan hacimdir. Akışkanın yoğunluğu, işte suysa suyun yoğunluğu, yağsa yağın, benzinse benzinin, civaysa civanın gibi. Evet, cismin ağırlığı biraz önce şurada anlattım. Kütlesiyle yer çekimi ivmesinin çarpımıdır. Yani bir cisme etkiden yer çekimi kuvvetidir. Evet, cismin ağırlığı arttıkça öz kütleyi değiştirmeden akışkana batan miktarda ne yapar? Tabii ki artar. Çünkü cisim yüzüyorsa, tabii böyle bir durum söz konusu. Aynı cisimden bahs, yani aynı maddeden yapılmış cisimler için konuşuyor. Bir cisme etkiden kaldırma kuvveti kardeşim her zaman batan kısmın hacim merkezine ve yukarı doğrudur. Batan kısmın hacim merkezine ve yukarı doğrudur diyoruz. Şimdi güzel kardeşim bakalım şekildeki boş geminin renkli kısmı yüklendikten sonra şekil ikideki gibi denizin içine giriyor. Bak, batan kısım ne yaptı? Arttı değil mi? Niye arttı? Çünkü ağırlık arttı. Ağırlık arttıkça batan kısım ne yapacak? Artacak. Çünkü kaldırma kuvveti de arttı. Burada kaldırma kuvveti diyelim ki kaldırma kuvveti sadece bu geminin ağırlığı G ama bunun içerisine konulan bir de F K üssü G kadar da malzeme konulmuş olsun. O zaman ne oldu? iki G. E mecburen de batan hacim ne yaptı? Arttı. Şekil birdeki gemi yüklendikten sonra neden şekil ikideki görünüme gelmiştir? Ne dedik? Cismin ağırlığı arttığı için batan hacim de artmıştır. Çünkü cisim yüzüyorsa kaldırma kuvveti ağırlığına eşit.
E kaldırma kuvveti de V batan çarpı D sıvı çarpı G. E kardeşim, e bunun ağırlığı arttı. Ağırlık arttığı için batan hacim de artacak. Çünkü bunlar zaten sabit. Yani suyun öz kütlesini değiştirmiyorum. Denizin öz kütlesi suyun, deniz suyu. E G de yer çekimi ivmesi. O zaman batan hacim artacak. Cismin ağırlığı batan hacmi ve gemiye etkiden kaldırma kuvveti arasındaki ilişkiyi yazınız. Şimdi bu cisim dengede olduğu için bak aşağı doğru G, yukarı doğru kaldırma kuvveti. Demek ki biraz önce de yazdım. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. E bu da ne? V batan çarpı D sıvı çarpı G eşittir V cisim D cisim G. Yer çekimi ivmeleri sadeleşir. Her zaman yüzen cisimler için bunu yazabilirim. V batan çarpı D sıvı V cisim çarpı D cisim. Tamam mı kardeş? Evet kardeşim, buradan ne anladık? Cisme etki eden kaldırma kuvveti batan hacim ile sıvının öz kütlesinin çarpımına eşittir. Evet, V çarpı D ve batan çarpı D sıvı çarpı G. Burada ise V batan aynı ama V batan çarpı iki D çarpı G. E ne oldu kardeşim? Bu V D G, bu iki V D G. O zaman kaldırma kuvveti bunda F ise bunda iki F. Yani sıvının öz kütlesiyle doğru orantılı diyebiliriz. Zaten belli yani bak. Kaldırma kuvveti ne? Ve batan. Batan hacimle doğru orantılı. Sıvının öz kütlesiyle doğru orantılı ve G yer çekimi ile doğru orantılı diyoruz. Evet. Şimdi burada ne olmuş? Ne yapmışlar? Şimdi kardeşim suyun öz kütlesi zeytinyağınınkinden daha büyük. Niye? Burada batan hacim daha az. Şimdi batan hacim arttıkça demek ki sıvının öz kütlesi ne yapacak? Küçülecek. Şimdi burada ne diyor? yüz santimetre uzunluğundaki bir tahta blok su, zeytinyağı ve oksijene bırakıldığında aşağıdaki gibi dengede kalıyor. Sıvı oksijen. Evet. En çok kime batmış? Zeytinyağına değil mi? O zaman zeytinyağının öz kütlesi en küçük olacak. Çünkü neticede bu cisim yüzecek. Kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. O da eşittir bak V batan çarpı D sıvı çarpı G. Zaten G'ler aynı. O zaman V batan ne kadar büyükse sıvının öz kütlesi o kadar küçük. Ya da V batan ne kadar küçükse sıvının yoğunluğu öz kütlesi o kadar büyük. En çok zeytinyağına battığı için zeytinyağının öz kütlesi en küçük. En az oksijen sıvı oksijene battığı için o halde D sıvı oksijen büyüktür D su, o da büyüktür D zeytinyağı diyebiliriz.
Şimdi bu her üçünde de yüzdüğü için kaldırma kuvveti hepsinde de ağırlığı eşittir. Yani F su eşittir F yağ ya da buna hani F bir, F iki, F üç de diyebiliriz daha kolay. F oksijen eşittir o da G. Cisim yüzüyorsa kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. İsterse hacminin yarısı, isterse yüzde doksan dokuzu bassın, isterse yüzde biri. Yeter ki yüzsün. Yüzen ve askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti neye eşitmiş? Ağırlığına eşitmiş kardeşim. Anlaştık mı?
Evet.
Evet. Durgun sıvıların uyguladığı kaldırma kuvveti yer çekimi ivmesi doğru orantılıdır. Zaten onları da yaptık. Buradan gidelim ve biraz başka mevzulara bakalım. Evet, kaldırma kuvveti batan hacim çarpı sıvının öz kütlesi çarpı yer çekim ivmesi. İşte bak ve batan, batan hacim. D sıvı, sıvının öz kütlesi, yer çekim ivmesi G. Evet. Görüldüğü gibi cisimler sıvı içinde üç farklı şekilde dengede kalabiliyor. Ne yapabilir kardeşim? Yüzebilir, askıda kalabilir, batabilir. Şimdi cisim eğer yüzüyorsa aşağı doğru G ağırlığı yukarı doğru kaldırma kuvvetine ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. F K eşittir G. Şimdi bak, batan hacim burası görüldüğü gibi cismin tamamının hacminden ne? Küçük. Ve batan küçüktür ve cisim. Şimdi biz burada eşitliği yazacak olursak ve batan çarpı D sıvı, G'ler sadeleştiği için yazmıyorum. Ve cisim D cisim. E, batan hacim daha küçük olduğu için sıvının öz kütlesi daha büyük olacaktır. Yani cisim yüzüyorsa demek ki sıvının öz kütlesi büyüktür cismin öz kütlesi. Yüzüyorsa. Türkçesi. Evet, demek ki neymiş kardeşim? Cisim yüzdüğü için sıvının öz kütlesi büyüktür cismin öz kütlesinden, kaldırma kuvveti ise neye eşitmiş? Cismin ağırlığına. Şimdi bakalım sorumuza. Cisimlere etkiden kaldırma kuvvetleri F X, F Y, F Z. Batan hacmine bakıyorsun. V hacmine F düşerse iki V hacmine iki F düşer. üç V hacmine üç F düşer. Batan hacimle orantılı. Yani kaldırma kuvveti direkt batan hacimle orantılı. bire bir, ikiye iki, üçe üç. Kaldırma kuvveti eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Orantılı. Tamam. Buna göre F S büyüktür F Y, o da büyüktür F X.
E cisimlerin ağırlıkları da yüzdüğü için direkt kendisine eşit. Yani Z'nin ağırlığı üç F'e eşit. Y'nin ağırlığı iki F'e eşit. X'in ağırlığı da F'e eşit. Yine aynı şekilde aynı. Evet bak bu önemli. Şimdi bak kardeşim bu yarısı batmış. Bunun üçte ikisi batmış. Bunun dörtte üçü batmış. Değil mi? Bak bunun yarısı. Üçte ikisi daha fazla. Dörtte üçü daha da fazla. Oran olarak hangisi daha fazla batmışsa demek ki onun öz kütlesi en büyük. Z'nin öz kütlesi büyüktür. Y'nin o da büyüktür. X'in diyoruz. He, şimdi bak. Cisme etki eden kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı V cisim çarpı D cisim. Buradan cismin öz kütlesini bak çek eşittir. D sıvı çarpı V batan bölü V cisim. Bak. V batan bölü V cisim. V batan ne? bir. V cisim ne? iki. bir bölü iki. Bak. bir bölü iki. Bu V batan iki bölü üç. iki bölü üç. Bu üç bölü dört. He. Kardeşim bakıyorum. bir bölü iki, iki bölü üç, üç bölü dört. bir bölü iki sıfır beş, sıfır altmış altı, üç bölü dört de sıfır yetmiş beş. İşte bak bu şekilde matematiksel olarak da görebiliriz. Ama zaten belli yani. Yarısı, üçte ikisi, dörtte üç. Evet. Buradaki mevzular da bunlar. Evet canım kardeşim. Şimdi askıda kalan cisim. Eğer bir cisim askıda ise görüldüğü batan hacim cismin hacmine eşit. Yani V batan eşittir V cisim. E o zaman cismi etkiden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit yazalım. V batan çarpı D sıvı eşittir V cisim D cisim. E ne oldu kardeşim? Burada batan hacimler eşit olduğuna göre batan hacim cismin hacmine eşit. Eledik gitti. Demek ki cisim askıda ise çok önemli. Sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesine eşittir. Cisim yüzüyor veya askıda ise kaldırma kuvveti kardeşim ağırlığına eşittir. Eğer yüzüyorsa cismin öz kütlesi sıvınınkinden küçüktür. Askıda ise eşittir. Evet. Şimdi bakalım güzel insan. Bunların hepsi de askıda. Bunların hepsinin de öz kütlesi eşittir. Bunun şurada, burada ya da orada olmasının hiçbir anlam ve önemi yok. Tamamı sıvı içerisinde. Bizim için önemli olan bu. Önemli olan aşkımız o da yoktur şaşkınız. Türküsünü söyleme.
Kaldırma kuvveti neydi kardeşim? V batan çarpı D sıvı çarpı G. V batan D sıvı G. Ya aynı sıvıdalar. G de aynı, aynı yerdeler. Dünyanın farklı yerinde olsalar G farklı olabilir. Ama zaten aynı kabın içindeler yani. Dolayısıyla G de aynı. Ve batanlara bakıyorum. V'ye etki eden kaldırma kuvveti F ise iki V'ye etki eden iki F canım kardeşim. iki V'ye etki eden iki F. O halde güzel insan F Z eşittir F Y, onlar da büyüktür F X. E kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Demek ki X'in ağırlığı F. Demek ki Y'nin ağırlığı iki F. Z'nin ağırlığı iki F. Canım ciğerim. O zaman bunlar da eşit ve aynı. Görüldüğü gibi kaldırma kuvveti ilişkisiyle ağırlık ilişkisi cisimler askıda kaldığı için veya yüzüyorsa aynı olur. Güzel kardeşim, bu önemli bir mevzu. Evet sevgili dostlar, son olarak batan hacmin durumunu inceliyoruz. Güzel insan. Yukarı doğru bakın, battığı için tam dibi boylamış. Yani bu cisim dibe bir kuvvet uyguluyor. Bak ağırlığından dolayı kaldıramamış. Demek ki kaldırma kuvveti ağırlığından küçük. Şurada N dediği zeminin tepkisidir. Tepki, etki, tepki. Yani yukarı doğru F K artı N aşağı doğru G'ye eşittir. F K artı N eşittir. Evet. G büyük F K. Görüldüğü gibi güzel insan, burada yine batan hacim cismin hacmine eşittir. Şimdi şöyle bir genelleme var. Yüzen cisimler ağırlıkları kadar, batan cisimler hacimleri kadar sıvının yerini değiştirir. Askıda kalan bir cisim ise her ikisi kardeş. Çünkü hem yüzüyor hem de tamamı batmış. He, bundan dolayı G büyük F K, yani D cisim çarpı V cisim büyüktür V batan çarpı D sıvı. Evet, bunlar eşit olduğu için sadeleşti. O zaman cismin öz kütlesi battığı için sıvının öz kütlesinden daha büyüktür diyoruz kardeşim. Evet, genel ilkeler açısından güzel insanlar bunlar işlenmiş oldu. Şimdi bakalım burada güzel bir uygulama örnek üç ile dersimize son vereceğiz. Evet, cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetleri F X, F Y, F Z arasındaki ilişki nedir? Şimdi batan hacimlere bak kardeşim. Batan hacimlere bak. iki V, iki V, iki V. E o zaman kaldırma kuvvetleri eşit. Çünkü ne dedim? Her zaman ister yüzsün, ister askıda kalsın, ister bassın fark etmez. Kaldırma kuvveti şuna eşittir. V batan çarpı D sıvı çarpı G.
O zaman konuşmaya gerek yok. Eşit. Ha, ağırlıkları. Bakın Y'nin ağırlığı kardeşim etkiden kaldırma kuvvetleri aynı. Etkiden kaldırma kuvveti aynı. Kaldırma kuvveti aynı. Ama X'in ağırlığı F'ten büyük. X'in ağırlığı F'ten büyük. Y ile Z'nin ağırlığı ise F'e eşit. F Y eşittir F Z. Onlar da eşittir G. Evet, işte buradaki ilişkileri bulduk. O zaman kaldırma kuvvetleri eşit. Ağırlıklar ise G X büyüktür, G Y eşittir G Z. Ha, öz kütle. Battığı için sıvının ikinden büyük. Sıvının ikine eşit. Sıvının ikinden küçük. O halde D X büyüktür, D Y büyüktür, D Z diyoruz. Ve bugünkü dersimize nokta koyuyoruz. Allah kabul etsin. Kendinize çok iyi bakın. Fizik çözer, metin çözer. Modern Fizikolik'te kalın.